En güzel iyilik nedir?
Ya bir insan hidayetine vesile olmak çok önemli. En güzeli o adam mahvolmuşken kurtarıyorsun. Yani sürekli Allah'ta dikkatin olması lazım. Yalnız ara ara insanın aklı Allah'tan gider. Yani mesela sıkışıyor, unutuyor Allah'ı ya. Mesela falan kafasına bir şey çarpıyor. Kolu burkuluyor, Allah unutuyor. Dehşete kapılıyor. Ya diyor hastane bilmem ne falan doktoru. Ya tam hastane doktora git, Allah'ı niye unutuyorsun ya? Allah yaptı, niye panik oluyorsun? Var bir hayır, sakin ol. Allah'ı unutma çok büyük bela. Allah'tan şüphe etme çok büyük bela. Yani buna tedbir almak. Dünyanın bak ana belası budur kardeşim. Başka dünyanın başka hiçbir belası yok. Allah'ı unutma. Allah'ı unutma. Başka bir şey yok. Tek bela bu var. Bir tanedir dünyanın belası. En başından beri. Başka hiçbir bela yok. Bu bak bu en büyük bela bu. Allah'a güvenmemek ve Allah'ı unutmak. Başka hiçbir bela yok. Sırf bu. Mutsuzluğun nedeni budur, sıkıntıların nedeni budur. Her türlü felaketin nedeni budur. Başka bir nedeni yok.